Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün ilginç yapım teknikleriyle sizlere şahane bir içli köfte tarifi vermek istiyorum. Dilerseniz buzluğa atabileceğiniz, dilerseniz hemen ister haşlamalık, isterseniz kızartarak tüketebileceğiniz şahane bir içli köfte tarifidir. Daha önce hiç içli köfte yapmayı bilmeyenlerin bile kolaylıkla yapabileceği bu tarifi mutlaka tarif defterinize eklemenizi tavsiye ederim. İlk olarak hamurumuzu hazırlayarak başlayalım tarifimize. Uygun bir kaba iki su bardağı ince köftelik bulgur alınır. bir su bardağı ince irmik eklenir. bir tatlı kaşığı tuz, üç su bardağı kaynar su eklenir. Daha sonra bu karışımı bir spatula yardımıyla iyicene karıştıralım. Kapağını hava almayacak bir şekilde kapatalım ve kendi halinde kabarması için bir kenarda bekletelim. Biz bu aşamadan sonra iç harcımızı hazırlayalım. beş yüz gram orta yağlı dana kıyması uygun bir tavaya alınır. Kapağı kapalı bir şekilde kavrulmaya bırakılır. Tane tane kavrulduktan sonra elli gram tereyağı, bir miktar sıvı yağ eklenir ve yağ erine, eriyene kadar karıştırılır. Orta boy kuru soğan ince olacak şekilde yemeklik doğranır. Daha sonra kıymanın üzerine alınır. Birlikte kokusu çıkana kadar kavrulmaya devam edilir. Bir yemek kaşığı biber salçası eklenir ve kokusu çıkana kadar kavrulmaya devam edilir.
Bir tatlı kaşığı tuz eklenir. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber eklenir. Kavrulmaya devam edilir. Bu aşamadan sonra dilediğiniz baharatları koyabilirsiniz. Ben kırmızı toz biber, karabiber kullandım. Üzerine bir çay bardağı iri kırılmış ceviz eklenir ve karıştırılır. Altı kapatılarak bir tepsiye alınır ve soğuması için bir kenara kaldırılır. Evet, bulgurumuz kabardı gördüğünüz gibi. Bir yemek kaşığı biber salçası, iki yemek kaşığı un, bir tam yumurta, kırmızı pul biber, kırmızı toz biber eklenir bir miktar. Ve tüm malzemeler karıştırılana kadar ister elinizle isterseniz bir spatula yardımıyla yoğrulur. Daha sonra bir mikser yardımıyla bu karışımı beş altı dakika yoğrulur. Bu sayede hızlıca içli köftemize kıvam vermek kolay oluyor. İçli köfte yapmaya zorlayanların kolaylıkla yapabileceği bir tariftir bu. Evet, beş altı dakika karıştırdıktan sonra mutfak robotuma üç seferde hamurumu alıyorum ve macun kıvamına gelene kadar çekiyorum hamuru. Evet, gördüğünüz gibi macun kıvamına geldi. Tepsime alıyorum. Daha sonra elimle yoğurmaya devam ediyorum.
Evet, hamuru yoğurduktan sonra kenara alıyorum. Üzeri kapalı bir şekilde dinlenmeye bek- alıyorum. Kıymamı, soğumuş kıymamı bir kenara topladım. Elimle büyük köfteler olacak şekilde sıktırarak şekil veriyorum. Bir kısmını uzun, bir kısmını yuvarlak olacak şekilde hazırladım. Bu sayede içli köftenin şeklini vermek daha kolay oluyor. Dilerseniz iç harcını akşamdan yaparak buzdolabında bekletebilirsiniz. Evet, dinlenen içli köfte hamurumu şöyle orta büyüklükte hamurlar kopartarak elimle yuvarlıyorum. yirmi bir adet içli köfte hamuru çıktı bu hamurdan. Evet, daha sonra hamuru elimle yuvarlıyorum. Havanı ezme aparatıyla elimle hafif ıslatarak açıyorum içli köftemi. Dilerseniz bu aşamada salatalık veya havuçla kullanabilirsiniz veya böyle mutfak aparatlarından da yardım alabilirsiniz. Kenarlarını elimle incelterek iç harcımı koyuyorum. Elimle hafif bir şekilde bastırarak fazlalığını alarak kopartıyorum. Ve yuvarlak şekil olacak şekilde elimle yuvarlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi hazır. İkinciyi de uzun şekilde şekil verelim. Elimle havan yardımıyla ince olana kadar açıyorum. Evet, açtıktan sonra elimle bir miktar daha inceltiyorum. Daha sonra iç harcını koyarak dikkatli bir şekilde yukarı doğru kapatıyorum. Fazla hamur varsa kopartarak alıyorum. Elimle uzun olacak şekilde şekil veriyorum. Kenarlarında sivri olacak şekilde sivriltiyorum.
Evet, ikinci içli köftemizin şekli de bu şekilde. Bunu kızartmalık, yuvarlağı da haşlamalık olarak tüketebilirsiniz. Bir farklı yöntem daha denemek istiyorum. Bir bardağı streç filmle kaplayalım. İçine yuvarlak içli köfte harcım hamurundan alalım. Elimizle hamurumuzu bardak yardımıyla inceltelim. Gerekirse parmaklarımızı suya batırarak hamurumuzu inceltelim. Bu sayede hamuru inceltmek daha kolay oluyor. Evet, yeteri kadar incelttikten sonra iç harcımızı koyalım. Daha sonra bardaktan streç yardımıyla çıkartalım. Hafif bir şekilde kapatarak streç filmden kurtaralım içli köftemizi. Elimize aldıktan sonra baş kısmını dikkatli bir şekilde kapatalım. Fazla hamur varsa kopartarak alalım. Ve uzun olacak şekilde şekil verelim elimizle. Evet, diğer yöntemle de bu şekilde kolaylıkla şekil verebilirsiniz. Bir tane de yuvarlak bir kaseyle yuvarlak şekil vermek istiyorum. Yuvarlak bir kaseye streç film koyuyorum. Hamurumu ortasına alarak parmağımı hafif bir şekilde ıslatarak kase yardımıyla inceltiyorum hamurumu. Yeteri kadar incelttikten sonra iç harcı koyuyorum orta kısmına. Streç yardımıyla yukarı doğru kapatarak elimle düzeltiyorum. Evet, hamurda fazlalık varsa kopartarak kenara alıyorum. Elimi hafif bir şekilde ıslatarak yuvarlak şekil veriyorum. Kalan hamurumu küçük köfteler halinde kopartarak elimle yuvarlıyorum iç harç etmediği için.
Evet, gördüğünüz gibi içli köftelerim hazır. Ben buzluğa kaldıracağım. Hava almayacak şekilde kapatarak buzlukta saklayabilirsiniz. Dilediğiniz zaman buzlu şekilde ister haşlayarak isterseniz kızartarak tüketebilirsiniz. Birkaç tane sizlere pişirmek istiyorum. Uygun bir tencereye bolca su alınır ve kaynatmaya bırakılır. Kaynayan suya bir tatlı kaşığı tuz eklenir. Bir miktar zeytinyağı damlatılır. Altı kısılarak haşlamalık içli köftelerimi içine atıyorum. Kapağını kapatarak kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Kızgın yağ kızartmalık köftelerimi atıyorum. Orta ateşte kızartmaya bırakıyorum. Yağım az geldiği için kaşık yardımıyla üzerine yağ gezdiriyorum. Evet, içli köftelerim yukarı kalktı gördüğünüz gibi. Bir miktar daha haşlamaya bırakıyorum. Haşlanan içli köftelerimi servis tabağına alıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir çatlama, patlama yok. Küçük köfteleri de alıyorum. Evet, kızardığım içli köfteleri de bir peçetenin üzerine alarak fazla yağın süzülmesini sağlıyorum. Bir tavaya bolca tereyağı aldım, eritiyorum. İçine bir miktar kırmızı toz biber ekledikten sonra köftelerimi tavanın içine alıyorum. Üzerine ara ara yağdan gezdirerek kızartmaya bırakıyorum. Evet, bu daha hafif oluyor. Önce haşlayıp daha sonra tereyağında hafif bir şekilde kızartıyorum. Servis tabağına alarak limon dilimleriyle servis yapabilirsiniz. Bir tanesinin içini Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Afiyet şifa olsun herkese.